Bir mesaj aldım geçen hafta yine. Bunu da nakletmeden geçemeyeceğim kardeşim. Çok garip bir mesaj olduğu için naklediyorum yine. Müslüman kardeşimiz eski bir ateist. 2 yıl önce diyor ateist oldum. Sohbetlerinizi izledim. Ateizm ve deizm hakkındaki sohbetlerinizi izledim. Ve İslam'a tekrar geri döndüğümü bilmenizi istedim. Moraliniz yerine gelsin hocam diye bize mesaj göndermiş. İlginç olan ne? Bu tür mesajları çok alıyorum ama bu ilginç. Neden? Çünkü bu ateistin, eski ateistin ismi ne? Nimetullah. Nimetullah diye ateist ismi olur mu? Ben burada hep ateistleri anlatırken ne isimler söylerim size? Taş, Tunç, Demir, Çelik, Çağatay. Bunlar klasik ateist isimleri. Bu adam ateistken 2 sene önce ateistmiş bu kardeşimiz. Buna nasıl sesleniyorlar? Nimetullah, Allah var mı? Yok diyor. Nimetullah demek Allah'ın nimeti demek kardeşler. Allah'ın nimeti. Adamın ismi Nimetullah ama Allah'a iman etmiyor. Subhanallah. Ama bu kardeşimiz elhamdülillah tövbe etmiş. Şimdi hayır dua ediyor. Hayır dua ediyor. Böyle olacak. Arkamı kuvvetlendir Allah'ım. Bana salih dostlar ver, bana salih yardımcılar ver. Hacca gittiğimde 2007 senesinde ben bir dua yaptım. Duam neydi? Allah'ım bana sadece senin rızan için birbirini seven kardeşler ver. Ben de hayatımı senin dinine vakfedeyim. Bu duayı yaptım. Kabe'yi ilk gördüğünüz anda yapılan dua reddolunmaz. Bunu sakın unutmayın. Muhammed Aleyhisselam'ın sözüdür. Kabe'yi ilk gördüğümde, daha önce Umre'ye gittim ama bu hac başkadır. Kabe'yi ilk gördüğümde bu duayı yaptım. Allah'ım dedim, sen bana birbirini çok, sadece senin rızan için seven 10 tane Müslüman kardeş ver. Allah bana onlarca Müslüman kardeş verdi. Bakın şu anda aranızda sadece birbirini Allah için seven, hiç beklentisi olmayan onlarca Müslüman kardeşim var. Allah duamı kabul etti mi? Etti. Şimdi sözünü tutma sırası kimde? Bizde. Zorluk dilimi ne kadar olursa olsun, sıkıntılar ne kadar fazla olursa olsun, düşman adedimiz ne kadar fazla olursa olsun, bizim sırtımızda Allah Teala var. Bizim destekçimiz Allah'tır. Onların şeytanlar destekçileri olsun, firavunlar destekçileri olsun, deccallar destekçileri olsun, problem değil. Bizim destekçimiz Allah'tır. Musa Aleyhisselam ne diyor? Sen bana kardeşim Harun'u peygamber olarak ver, sırtımı onunla kuvvetlendir. Bu duayı yaparsan Allah seni kuvvetlendirir. Ve eşrikhu fî emrî, ve onu işime ortak kıl. Key nusebbihake kesîrâ. Böylece seni bol bol tesbih edelim. Bak, peygamberliği ona da verdikten sonra ilk yapacağını söylediği şey ne? Seni bol bol önce bir tesbih edelim. Önce bir zikredelim. Allah'ın en sevdiği amellerden bir tanesi ne? Tesbih edilmek, zikredilmek.
Ya eyyühellezine âmenü zikrullah. Ey iman edenler Allah'ı zikredin. Zikran kethira. Çokça zikredin. Fesebbihuhu bukraten ve asile. Onu tesbih edin sabah ve akşam. Tesbih edin. Allah tesbih edilmeyi çok sever. Şimdi Peygamber Musa Aleyhisselam ne diyor? Seni çok çok tesbih ederim diyor. Sen bana kardeşim Harun'u peygamber olarak ver. Sonra ve nezkurake kesira ve çok çok analım seni. Seni çok çok analım. Senden çok bahsedelim. İnsanlara seni anlatalım. Sonra Allah'ımız ne diyor?
Kâle kad ûtîte su'leke yâ Mûsâ.
Allah şöyle dedi. Ey Musa, istediklerin sana verildi. Tek kelime kardeşler. Tek kelime. İsteklerin sana verildi. Allah'tan isteyeceksin Müslüman kardeşim. İstediğin zaman Allahü Teala ol dediği anda o iş hemen oluverir. Sana verir.